Selam dostlarım, hepiniz umarım iyisinizdir. Bu videoda yer aldıkları dizilerin reytingleri gerçekten iyi olan son yılların parlayan yıldızlarından genç 3 yakışıklı jönümüzü yer aldıkları ilk dizilerinden bugüne kadar olanları sırasıyla bu videoda bir araya getirdim. Gençlik ve neredeyse çocukluk zamanlarını görmek, yer aldıkları projelerde daha birçok oyuncuyu bir arada görmek, izlemek, nostalji tadında eski dizileri yeniden hatırlamak keyifli oldu. Diğer bir videoda bu sefer de kadın oyuncularımızın projelerine yer vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Günaydın.
Günaydın.
Unutma, akşam konuştuğumuz gibi.
Konuştuğumuz gibi. Merak etme.
Aa, Tarık gelmiş.
Bilginin selamını getirdim.
Gitme. Gitme. Ne olur gitme. Gitme.
Tabii böyle peşinde koşturmaktan zevk alıyorsun. Bak bir de alttan alttan sırıtıyor ki olacağım senin o kirpiklerini.
Selim tamam sakin ol. Yani hiç gerek yok.
Şiş sen sesini yorma, bir şey söyleyeceğim bak. Sen bu halden uzak duracaksın. Böyle benimle saçma sapan konuşma.
Tamam.
Tamam mı? Akbaba gibi çöktün mü insanın üzerine, ben ağzını bunu dağıttım mı bana?
Barış tamam.
Bana.
Kadir. Ne yaptım? Ozan'ı öldürdüm. Polis Ebru'yla yattım. Mehmet var nişanlısı, benden haberi yok. Saadet'ten boşandım, ona da nafakadan taktım. Ece diye bir kadınla ilişkim var. Ece'nin de Ayı lakaplı bir sevgilisi var. İsmet'e para taktım. İsmet beni sikecek belli ki.
Kimse ayı İsmet'e kazık atamaz.
Kesat. Bir de çözmem gereken mesele var çünkü beni onun için öldürdüler. Onu da ben öldürdüm.
Sen tutuklanmaya mı çalışıyorsun?
Hayır, sevdiğim adamın katillerini bulmaya çalışıyorum.
Şimdi gerçekten sıçtın.
Ozan'ın araştırdığı dosyayı ben devralmak istiyorum.
Olmaz dersen?
O zaman bir haber çıkarsa başka gazeteden okursun.
Çok mu seviyordun onu?
O kadar çok seviyordum ki o kadar çok sevmek az kalır.
O da seni çok seviyor. Seviyordur yani.
Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır. Fakat içimde şarkı bitti.
Sırf Elif istedi diye buradayız. Elif'le ne konuşacaksan konuş, beni rahat bırak.
Tamam, sen nasıl istersen.
Günaydın.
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 Babam burada Doğan.
Ne işi var burada? Kendini yaktı, bizi de mi yakacak?
Sessiz ol oğlum, duyacak şimdi.
Duyarsa duysun. Babam kanun kaçağı anne.
Ne bakıyorsun be aman aman, birine mi benzettin?
Merhaba. Bir şey soracaktım. Benimle sinemaya gelir misin diye soracaktım.
Sinemaya mı?
Adım Mert.
Yine gelmez beni mi kestirdin gözüne salak şey? Çekil git, gözüm görmesin seni. Baksana.
Ben mi?
Sen benden hoşlanıyor musun?
Evet hoşlanıyorum. Kabul ediyor musun yani?
Tamam dedim ya, daha ne?
Olur mu? Olur olur. Yarın şahane bir film var. Tarzan.
Hayatlarınız hiç kimsenin umurunda değil.
Köşeler tutuldu diyorsun yani hoca. Atı alan Üsküdar'ı geçti diyorsun yani. Bismillah. Allah Allah. Hü.
Burak! Burak!
Lan seni gebertirim lan! Kimsin lan sen? Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz lan? Ha?
Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz gülü.
Dumanda benim gibi aman aman merak turalamağa of çeke
Baştan alalım mı?
Neyi?
<laughs> Şirin.
Ferhat.
Onları seyret derdi. Bakmakla seyretmek arasında fark var derdi.
Öyle mi?
Seyir etmek. Seyirde yükseliş vardır derdi. Babamın en sevdiği fotoğrafı.
Çok güzelmiş. Ama daha da güzelleri vardır.
Ona bakıyorsun. Onu görmeyi dene.
Ulan senin beynini akıtırım.
Yak hadi. Hadi yak!
Ben zaten yanmışım oğlum. Benim bu hayatta yaşamak için bir tek sebebim vardı. Sen benim elimden onu almaya kalktın.
Daha dur. Daha yeni başlıyorum.
Kerem.
Senin özür dilerim, kusura bakma.
Ne yapıyorsun ya? Ay ne yapıyorsun? Kerem bırak! Kerem! Kerem bırak! Şey yaptıysa kaçırıyor beni! Ne
Evlen benimle. Aa.
Bir maç atalım mı beyler?
Müsaadenle.
Yalnız beyler biz öyle herkesle oynamayız.
Mahallede görüşürüz.
Nesi var ya?
Dikkat et, bu çocuk sağlam pabuç değil.
Niye ya? Bence çok hoş çocuk.
Allah insan denize mi baksın, deryaya mı baksın şaşırıyor.
Burası benim için en zor limandı ve sen bu nefret ettiğim şehri Luna Park'a çevirdin.
Karşıma çıkmanın kesinlikle bir nedeni var. Bundan çok eminim artık.
Öyle mi diyorsun?
Asılmak için söylemedim. Hemen yayma ağzını.
<laughs> Yayma ağzını.
Hiç gelmeyeceksin sandım lan.
Neyse galiba meşgulsünüz, o yüzden ben kaçtım.
MKC.
Senin yüzünden de benim bir 15 yılım var burada. Yani arkadaşlarla aynı saftayım. Ya bakın, bakın <laughs> beyler. Şimdi bu benim son temiz tişörtüm. Çamaşır gününe de... Evet. Evet, son temiz tişörtüm demiştim.
Serkan.